Bugün buradayız. İnşallah yarın da Erbil'deyiz. Salı günü Kerkük, çarşamba günü Duhok programımız var inşallah. Buradaki bizim Türkiye'den 25 tane Türk şirketi getirmiş. Türkiye'nin 7 bölgesinden önemli şirketler. Hedefimiz o şirketlerin bu pazarda yer alması, bu pazardaki paylarını artırması, pazara bayilik vermeleri, artı önümüzdeki süreçte bu şirketlerin ve daha fazla şirketlerin hem Irak'ta hem de Türkiye'de ortak yatırım yapmalarını teşvik etmek, ya ortak yatırım yapmalarının önünü açmak hem Irak'ta hem Türkiye'de. Bizim amacımız Türkiye ile Irak arasındaki dostluk, ticareti geliştirmek, kardeşliği daha da geliştirmek. Son zamanlarda biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanımızın Bağdat ve Erbil gezisi, daha doğrusu ziyaretlerinden sonra ben inanıyorum ki Türkiye ile Irak arasındaki ticaret hacmi çok daha fazla artacak. Dostluğumuz çok daha fazla artacak. Özellikle Kalkınma Yolu projesinin Bağdat'ta dört ülke tarafında Sayın Cumhurbaşkanımız ve Irak Başbakanı ve Türkiye Ulaştırma Bakanı, Irak Ulaştırma Bakanı, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri Ulaştırma Bakanı tarafından imzalanması ve Irak içerisinde 1200 kilometrelik karayolu, otoban, 1200 kilometrelik tren yolunun yapılması ve Uzak Doğu'dan gelen ürünlerin Irak ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya açılacak olması çok önemli bir proje, çok hayati bir proje. Ben inanıyorum ki proje 2030'da hayata geçtiğinde hem Irak hem de Türkiye yılda en az 20 milyar dolar bu paydan faydalanacak ve çok stratejik duruma gelecekler. Hem Türkiye hem de Irak.
Efendim, şöyle bir soru sormak istiyorum. USİAD'ın Irak-Türkiye arasındaki ticari ilişkiler hangi rolü oynuyor? Yani nasıl bir durumda şu an?
Yani biz şu an her iki ülke arasında ticaretin daha fazla gelişmesi, kardeşliğin daha fazla gelişmesi, dostluğun daha fazla gelişmesi, pazar payında Türk markalarının tüm Irak'ta, Irak'ın 18 vilayetinde yer alması için çalışmalar yapıyoruz. Artı Türk müteahhitlerinin Irak'ın genelinde yer alması için çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz Irak'ta yeniden yapılıyor. Bu yeniden yapılanmada Türk müteahhitlerin daha fazla pay almaları istiyoruz.
Öncelikle ya, Irak'ı beklentimden çok daha iyi buldum. Ya, gerçekten heyecanlandım. Ondan sonra buranın ne kadar gelişmiş olduğunu ve gelişmekte olduğunu görüyorum. Bu yüzden de çok mutluyum. İyi ki de geldim diyorum. Yani şöyle ümit ediyorum. İnşallah belki bir 10 yıl içinde bir Dubai kadar olacaktır diye düşünüyorum. Bu çok güzel.
Peki Erbil özelinde söyleyecek olursak yani ne gibi projeniz olacak Erbil ya da diğer şehirlerde, tüm Irak olarak söyleyelim.
Şöyle biz aslında ya normalde Türkiye'de proje yapıyoruz. Mersin ve İstanbul'da ama Erbil için de yani bu konuda aslında süreçlerimizi kapalı tutmuyoruz. Belki ileride burada iyi bir iş ortaklığımız olursa çok farklı projeler yapabiliriz. Dolayısıyla yani ilerisi için ben umutluyum. Hem burada bir proje yapabilmek anlamında ama aynı zamanda da buradaki vatandaşların Türkiye'den yatırım yapabilme noktasında da yine biz elimizden gelen her şeyi yapmış olacağız.